Evet arkadaşlar, selamlar, hoş geldiniz. Büyük gün geldi. Bildiğiniz gibi Rise Online World'un açılmasına tam olarak 6 gün 3 saat ve 13 dakika kaldı şu andan itibaren, videoyu çektiğim andan itibaren. Şu an Rise Online kullanıcılar arkadaşlar premium aldıklarında hesap oluşturabiliyorlar ve launcher'a girebiliyorlar. Şimdi şunu da soracaklar olacaktır kesinlikle ve kesinlikle. Premium'umuzun, tek de söyledim, süresi geçecek mi? Hayır, kesinlikle geçmeyecek. Oyun başladığında, ayın 15'ine geldiğimizde, oyun açıldığında herkesin premium süreleri sıfırlanacak arkadaşlar. Ama bunların hepsini konuşmadan önce isterseniz daha önce de açık alfada karakterimi açmıştım biliyorsunuz. İsterseniz bir karakter ekranına doğru geçelim yavaştan. Karakter ekranına geçtikten sonrasında arkadaşlar sizlerle birlikte hesabımızı açalım. Ben Battle Priest açacağım. Açıkçası gerçekten Battle Priest açmayı düşünüyorum. Önce bir Oyunex'e gireceğiz. Bir premium satın alacağız. Şöyle Oyunex'ten premiumumuzu satın alalım. Siparişiniz işleniyor diyor. Rise Online'ın sitesine giriş yapacağız. Ondan sonrasında mağaza bölümüne tıklayacağız. Şu an hesabıma giriş yapılmış durumda. Bakiye'ye tıklayacağız. Epin'e basacağız ve kodu gireceğiz arkadaşlar. Kodu kullan diyeceğiz. Kod kullanımı başarılı bir şekilde sağlandı. Ben direkt premium kodu kullandım. Yani cash kodu değil. O yüzden cash gelmedi. Şu andan itibaren benim premiumum oldu. Premiumum oldu arkadaşlar. 30 günlük premiumum oldu gördüğünüz gibi. Şöyle bir isterseniz ana ekrana dönelim. Ana ekrana döndükten sonra Rise Online'ı bir başlatalım. Ondan sonrasında bakalım hesap oluşturma ekranı nasıl gelecek önümüze. Evet, oyunumuz açıldı. Unreal Engine 4. Premiumumuz olduğu için söyleyemiyorum ya bir türlü şunu. Ay, heyecan yaptım şimdi bak. Bak şimdi heyecanlandım işte. Şimdi giriş ekranı 6-7 gün sonra da giriş ekranı böyle olacak. O zaman daha da heyecanlanacağız. Serverlar mı çöker artık ne olur bilmiyorum. Çökertmeyiz umarım. LordFanius 1. Normal Lord Fanius'u biri almış ama kim almış arkadaşlar? Ayıp ettiniz. Gerçekten ayıp ettiniz. Şöyle şifreme gireyim. Nebukadnezar Mustafa 15 şifrem. Haberiniz olsun. Şimdi beni hatırla diyeceğim. Pasaport yanlış diyor. Pasaport mu yanlış? Aa, girdim tamam. Test server var. Airwood var. Airwood var. Test server'a da girebiliyoruz herhalde şu anda. Gayet güzel. Gayet güzel. Yükseğe şöyle bir tıklayacağız. Protean mı Lunaskar mı olacağız? Ah şimdi. Ben bu arada gerçekten bir şey söyleyeyim size. Bilmiyorum. <laughs> Yani hangisi olacağıma hiç karar vermedim. Şu an aklımın ucundan geçmedi. Şu an önüme çıktı. Protean yüzyıllardır ayakta duran bir yani insan bunlar. Diğerleri de muhtemelen Karus. Şimdi Şimdi gelişmiş mimarla estetik anlayış. Estetik anlayış arkadaşlar. Estetik anlayış. Karakter güzel gözüksün. Protein diyorum. Klanım da gerçekten human olacak. Gelirseniz sevinirim arkadaşlar. Bu geri alınamaz diyor. Tamam abim, tamam. Irkını bir kere seçersin diyor. Gerçi o kadar pahalı değil ırk değiştirme ama Priest'e basıyor. Oo, karakter oluşturma ekranı mükemmel ötesi. Gerçekten mükemmel ötesi. Efektler efektler şahane. Oynayış zorluğu. Bak zorluğu da var. Mage. <laughs> En kolayı Mage mi? Hayır, Warrior'muş ya. Warrior'da Descent falan var bir kere yani. Nasıl kolay olabilir ki? Öyle bir şey yok abi. Warrior'a daha kolay diyorlar. Mage daha kolay. Yapma. Yapma, gözünü seveyim. En zoru Roach'muş. Tamam, Priest oynayacağız. Debuffer, buffer. Buradan kendimiz seçeceğiz herhalde değil mi skill'leri? Anahtar yetenekler. Buradan anahtar yeteneklerini gösteriyor. Oo, güzel güzel. Bütün karakterlerin anahtar yeteneklerini yani masterlarını falan filan gösteriyor. Mana yenilenmesini %200 arttırıyormuş. Yakındaki parti üyelerinin sağlığını 15 saniye 2500 restore falan var. Alt sınıflar buffer, debuffer ve healer. Tamam, rotate dediğimizi çevirelim. Tabii ki de hanımefendiciğim ama bu kadar çirkin değil. Bu kadar çirkin değil. Bir hanımefendi yapacağız ama bu kadar çirkin değil. Kafasını gözünü yüzünü de yapabiliyoruz bak. Şimdi oyuna girerken vakit kaybetmeyecektik. Şimdi yaparsak daha iyi olacak. Yalnız bir geri diyeceğim. Karaktere isim koymadım. Neyse, hallederiz o. Allah. Hallederiz. <laughs> Hallederiz. Bu kimmiş bu hanımefendi ya? Şu ten rengi güzel. Hafiften Arizona. Yo, kavruk Arizona. Şu. Şu. Yo, bu biraz sarı mı oldu? Şu nasıl? Aa, işte beyaz ten. En sevdiğim body size. Tüm vücut, kol, göğüs, teen, old. Yakınlaşalım biraz şöyle. Yakınlaşmamız lazım. Gelmemiz lazım oralara. Görmem lazım her yeri tam. Üst vücut. <laughs> Üst vücudu büyütelim. Body tone. Evet, biraz dolgun olsun. Şöyle olsun. Fitness. Yani fitness dediği burada şey, fitlik anlamında geliyor. Old. Yaş biraz genç. Genç olacak. Teen. Zayıf olmasın açıkçası. Bu benim için yeterlidir. Kafa bölgesine gelelim. Yüz bölgesini yapacağız. Beraber karakter tasarlıyoruz. En sevdiğim şey bu arada. Bir oyunda karakter tasarlamaktır. Çene bölgesini biraz incelteyim. Face heavy. Şöyle yaparsam güzel olur. Narrow neresi? Yüz genişliği, tamam. Face round. Yandan da şöyle baskılayalım. Yandan da baskılayalım. Güzel güzel ama hanımefendi oldu. Yüz kareliği old 2. Biraz biraz çökük olsun. Thin face. Thin face. Oo, çok güzel. Alın. Alnı bile yapabiliyoruz baksanıza. Yalnız önemli olan saç şu an. Ben bir saç stili belirleyeceğim kendime. O saç stilinde oynayacağım kesinlikle ve kesinlikle. Şu güzel bir saç bulayım. Oo ho ho ho. Çok tatlı ama bu ya. Bu da çok tatlı, bu da çok tatlı. Yalnız bu da çok tatlı. Bu Priest saçı bu arada. Net diyorum Priest saçı. Yalnız bu da Priest saçı. Ben buyum. Çok güzel bir hanımefendi geliyor arkadaşlar. Biraz biraz sinirli oldu ama muhtemelen yapacağız. Yüz hatları güzel. Burnu ayarlayacağım ben bir şeyleri. Template size.
Alın bölgesiyle çok oynamak da istemiyorum aslında da karakteri. Kas. Kollar kaslı olabilir mi? Brow Angle. Brow Height. Lower V kulak. Kulağa şöyle bakayım. Kulaklarımız güzel gibi aslında. Ear Angle. Böyle elf yapabiliyor muyuz daha da? Aynen. Biraz elfleştirelim kulağı. Ear elf long. İyice uzatayım kulağı. Neredeyse elf olsun. Ear height. Şöyle ince küçük bir kulağı olsun. Rotate olarak da aynen geriye doğru giderse benim için yeterli. Gözlere geleceğiz. Gözleri yapacağız. Puffy upper. Puffy upper. Ha, şu kaşların altındaki dolgunluk. Kaşların altındaki dolgunluğu ayarlayabiliyorum. A size. Gözleri çok büyük yapabiliriz bence ama anime karakteri durabilir. Anime karakteri de olabilir. Gözleri biraz ayıralım. Ear angle. Ha, işte bu. İşte bu. Down turned eye. Kesinlikle şu. Kesinlikle şu. Çok güzel bir hanımefendi oluyor. Ortaya çıkıyor yavaş yavaş. Yanak. Yanak yapısı, çene biraz içe göçük. Dışarıyı şöyle verelim biraz. Kemikleri, elmacık kemiklerini. Elmacık kemiklerini dışarı çıkartayım. Burun. Burun önemli bu arada ya. Kesinlikle kesinlikle burunun önemli olduğunu düşünüyorum. Bir karakterde her zaman en önemli şey burun. Şöyle bir yandan baktığımda burnu, ama burnu da çok güzel biliyor musunuz benim karakterin? Bir tek elmacık kemikleri biraz estetik gibi duruyor. Elmacık kemiklerini biraz düzeltmem lazım. Gerçekten estetik gibi duruyor. Bir de böyle bir şey gibi matematik öğretmeni havası var. Hamile matematik öğretmenleri olur ya. Ağız. Acaba kozmetikte bir dakika dur, bir dur, bir dakika dur. Gözü bir şey yapayım. Gözü bir boyayayım ben. Mor olacak böyle gözü. Yo, beyaz, beyazımsı olacak. Line color. Main color. Main color ne? Dudak. Yok, dudak değil, gözler gözler. Heh. İşte bu ya. Oğlum çok güzel şeyler var bu arada gözlerde ya. İnanılmaz. Nasıl bir göz istiyorum? Normal böyle dolgun. Kalpli göz. Yaptım kalpli göz bu arada net. Dudak rengine bakacağız. Göz rengine bakalım bir önce. Göz rengi benim için önemli. Mor, mor yaptık mı? Morumsu şöyle kalpli. Çok tatlı durdu be. Ablam sen nesin be? Gerçekten nesin be? Gözleri yaptık, dudakları. Göz rengi. Eyelash. Bu eyelash ne? Bunu bilmiyorum bu arada. Line color var. Farklı şeyler var. Dudakta ama. Dudağın rengini ben düzeltmek istiyorum. Şu tamam. Eyeliner'lar. Onu anladım.
Dudakta çok oynayabileceğim bir yer var mı acaba? Rastgele renk. Yok, rastgele renk vermek istemiyorum da dudağın yapısıyla oynayabiliyor muyum onu bilmiyorum. Dudağın yapısıyla bir oynamak isterdim açıkçası. Belki ileride bir yerde bize izin verir dudak yapısıyla oynamamıza. Dövme olarak hangi dövmelerimiz var? Oo, değişik ilginç dövmeler var ama dövme yaptırmayacağım muhtemelen ben arkadaşlar. Yani muhtemelen dövme istemiyorum. Öyle hissediyorum. Dövmeye gerek yok. Kafaya gelelim tekrardan. Ağız, çene, burun, dudak, yana, burun. Burunu yaptık. Ağzı. Ağza bir bakalım. Lipton. Lipton. O espriyi yapacağım. <laughs> Ice tea. Upper size. Tamam. Üst dudak. Üst dudak biraz büyük olacak. Mouth size. Ağzı biraz küçültelim. Mouth width. Geniş. Tamam. İşte bu. Benim kadınım bu. Benim kadınım bu arkadaşlar. Mükemmel bir hanımefendi. Çene yapısı. Double chin. Şu benim için yeterlidir. Şu benim için yeterli. Vücut. Vücutta bacakla biraz oynayabiliyormuşuz. Bacağı mı kalınlaştırıyoruz? Bacağın alt bölgelerini mi kalınlaştırıyoruz? Nasıl yapıyoruz acaba onu? Ten rengi. Template neymiş? Ha bu kadın template'i anladım. Onunla oynamayacağım. Bel. Beli biraz inceltebilirim. Nereden inceltiyorum beli? İşte bu. Adonisler görünsün. Karın kasları da var. Of of. Mükemmel oldu. Mükemmel oldu. Göğüs. <laughs> Ama arkadaşlar yani özür diliyorum ama yani kusura bakmayın. Biz de diriciyiz. Tamam, bu göğüs kalınlığı, pectoral size. Biraz geri çekeyim yalnız. Biraz geri çekeyim. Fazla sivri oldu. Fazla sivri oldu gibi. Tamam. Bu bana uygundur. Bu bana uygundur. İyidir. Oldu ya. Oldu gerçekten. Shoulder size. Shoulder size değil de upper arm size. Şey yapmak isterim aslında. Biraz daha böyle geniş omuzlu da yapmak isterim. Costal angle. Geniş omuzlu da yapmak isterim. Trap size. Trapezleri arttırıyor. Neck size. Hip size. Her. He. Tamam. <laughs> Harika. Harika. Süper. İşte bu aradığım. Aradığım sinerji buydu. Çok güzel bir hanımefendi yaptık arkadaşlar. Kozmetik mozmetik. Hayallerimdeki kadınım diyelim. Öyle diyelim. Karakteri oluştur diyorum. Lady Fanius. Lady Fanius'un gözleri mavi yaptık mı bu arada ya? Bir dakika. Dur, gözleri mavi yaptık mı?
Gözler, göz rengi mavi yaptık. Yaptık abi. Turkuaz hem de. Karakter name. LordFanius. Aslında Lady Fanius olması lazım ama bu isimden vazgeçemem. Bu isimden vazgeçemem. Yeni karakterim hazır arkadaşlar. Diğer karakterleri de oluşturacağım. Bir tane de warrior oluşturabilirim ama bu benim için yeterli. NFT'sini de çıkartabiliyormuşum bu karakterin. Onun haricinde warrior oluşturacağız. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Bence gayet güzel. Karakterimizi buradan düzenleyebiliyoruz herhalde. Karakterimizi oluşturduk. Oyunu başlatalım şöyle yavaştan. Oyun zaten başlamayacak diye biliyorum. <laughs> Hata dedi. Gayet güzeldi, keyifliydi benim için. Siz de bu 6 günlük süreçte kendinize böyle karakterler yaratabilirsiniz yavaş yavaş. Sizin için keyifli olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Benim için iyi bir içerikti. Tatlıydı. En sevdiğim şeylerden bir tanesi böyle bir şeyleri yaratıcılığa vurmak, bir şeylerle uğraşmak hoşuma gidiyor. Kendinize iyi bakın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. 6-7 günümüz kaldı. Çok yakında Rise Online sizlerle olacak.